Herkese merhaba. Ee, bu yayını yarın yapmayı planlıyordum aslında ama endekste yaşanan geri çekilme sonrasında bugün yapmaya karar verdim. Ee, hızlıca altına, e, Brent'e, yurt dışı borsalara bakıp hemen endekse geçelim. Altın tarafında özellikle belirttiğimiz nokta neydi? bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz aralığında dengelenebilirsek bin dokuz yüz yetmişler üzerine kadar bir hareket görebiliriz. Sabahki yayında da eğer bin dokuz yüz elli üzerinde kalabiliyorsak bin dokuz yüz yetmiş denemesi gelir. Bu seviye üzerinde de kapanışlar gelmeye başlarsa iki binler üzerine bir hareket görebiliriz diye belirtmiştik. Burada bunu yaşıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üzerindeki kalıcılıkta yukarı yönlü hareketin, e, belirleyicisi olacak. Özellikle altın bire baktığımızda bugün, e, tavan seviyeye geldi. Biliyorsunuz altın birde tavan seviye gün içinde marjı yüzde beş bu seviyeye ulaştı. Hem dolardaki prim hem de onstaki prim nedeniyle. Bunu da belirtmekte fayda var. Özellikle geri çekilmelerde dikkat edeceğimiz nokta ise bin dokuz yüz elli seviyesi oldu. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz otuz dört aralığı oldu ons altın tarafında. Brent'e bakalım hızlıca. Brent'te, e, buradaki hareket sonrasında yetmiş sekiz kırıldı. seksen ikileri gördük. Tekrar yetmiş sekize geldik ve yetmiş sekiz desteğinden yine yukarı bir hareket gördük. Buradaki harekette önemli olan seksen seksen iki bandı. Bu aralık aşılırsa önce orta Bollinger bandı, sonrasında da seksen altı seviyesine kadar bir hareket görme ihtimali doğar. Aşağıda olumsuz senaryo ise tekrar yetmiş sekiz altı kapanışta başlar ki bu da yetmiş beş, sonrasında da yetmiş ikilere kadar geri çekilmeye neden olabilir Brent tarafında. Dow Jones tarafında özellikle belirtiyordum bunu güçlenebileceğini otuz üç bin sekiz yüzlerden. Burada bir hareket gördük. otuz dört bin sekiz yüzlere geldik. otuz dört bin sekiz yüz üzerini de aşarak yeniden yukarı yönlü bir hareket başlatmış olduk ki bu harekette en önemli direnç noktamız bizim otuz beş bin altı yüzler olacak. Eğer otuz beş bin altı yüz direnci aşılırsa Dow Jones tarafında artık, e, iki bin yirmi iki başında gördüğümüz zirve seviyeler hedef olarak gündeme gelecek diye belirtebilirim. Olumsuz senaryo, e, nasıl o gündeme gelir? Tekrar otuz dört bin iki yüz otuz üç bin sekiz yüz bandı altında kapanış gelmeye başlarsa Dow Jones tarafında, e, yeniden olumsuz senaryo konuşulmaya başlar diye belirtebiliriz. Bunun dışında pozitif ve yukarı yönlü hareketin, e, gidebil-, sürebileceği söylenebilir Dow Jones tarafında da.
DAX'a bakalım. DAX'ta Dow Jones kadar sert yukarı bir hareket göremiyoruz. Burada özellikle on altı bin üç yüzlere dikkat çekiyorum. on altı bin üç yüz üstü kapanışlarda yeni zirve konuşuruz. Hatta on yedi binleri konuşuruz. Ama on altı bin üç yüzleri aşamadığımız sürece burada bir süre daha baskı devam edebilir ki olumsuz senaryo yeniden on altı bin altıdır. on altı bin altında on beş bin yedi yüzlere kadar tekrar bir geri çekilme görebiliriz eğer on altı bin üç yüzleri aşmakta zorlanmaya devam edersek. Endekse, endekse bakalım. Ee, Burada bizim daha önce anlattığımız bir senaryomuz var. Hem V I O P otuz tarafında bahsediyordum ben bu senaryodan, hem e, endeks tarafında. Endeks tarafında baktığınız zaman bu üçlü, üç bant e, indikatörden de bahsediyorum. Aligatör indikatörü. üç bant aynı anda kırılıp e, son trend, e, bu bantlar kırılmadan önceki son trend. Bu da ne oluyor? Şu trend oluyor. Bu trend de aşağı kırılmışsa sat veriyor saatlik bazda. Burada satı hangi barda vermiş? Bu barda altı bin beş yüzler altında kapanışla birlikte sat vermiş. Bundan sonra da zaten yaklaşık yüzde ikilik daha bir düşüş almışız endeks tarafında. Özellikle tekrar altı bin beş yüzler üzerine atabilirsek olumlu konuşmaya başlarız. Hatta bant belirtelim. altı bin beş yüz altı bin altı yüz aralığı geçilirse olumlu konuşmaya başlarız endekste. Aksi halde baskının devam edebileceği söylenebilir ki sabah yayında da özellikle belirttim. Bu baskı altı bin iki yüz altı bine kadar bizi götürebilir. V I O P otuz tarafında da benzer şekilde bir durum var. Orada da aynı şekilde sat verdi. V I O P otuzda da yedi bin dört yüzün aşağı kırılmasıyla birlikte sat verdi. Bu izlediğimiz bizim senaryo. Burada özellikle bizim iz sürenimizin altında da bir kapanış geldi. yedi bin iki yüz seksen seviyesi altı. yedi bin iki yüz seksenler üzerine atabilirsek yarın ve sonraki günlerde tekrar pozitif düşünebileceğiz. Ama yedi bin iki yüz seksenler aşılamıyorsa burada da e, öncelikle yedi binlere kadar hareketin, düzeltme hareketinin devam edebileceğini düşüneceğiz diye belirtebilirim.
Bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksinde de ciddi bir satış gördük. altı bin yüzler direnç olmuştu son üç günde. Bugün de denenmesine rağmen aşılamadı ve olumsuz bir şekilde uzun zamandır aşmakta zorlandığımız Bollinger'ın tekrar altına sarktık. Burada gelecek tepkiler beş bin sekiz yüz üzerine atamıyorsa baskı beş bin dört yüz ellilere kadar devam edecektir diye belirtebilirim. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Yeniden beş bin sekiz yüzler üzerine atıp kapanış yapabiliyorsak tekrar pozitif yönlü düşünülebilir. Hatta altı bin yüzlerin kırılması da gündeme gelebilir diye belirtebilirim. Hisselere geçelim. Ee, sizin de en çok sorduklarınız var bunlar arasında. Benim de ilk on hacimde ilk ona girenler arasından seçtiklerim var. Hepsini değerlendireceğiz. Enka e, için belirttiğimiz dirençler özellikle otuz üç yetmişler üzerinde kapanış almasını istiyorduk otuz iki aşıldıktan sonra. Bugün tekrar deneme yaptık ama üzerinde kapanış mümkün olmadı ve bu seviyeden de tam belirttiğimiz nokta seviyeden de satış geldi. Buna rağmen otuz iki üzerinde kapanış olmasını beklerdik ki devam edebilmesi için tekrar yukarı yönlü, bunu da başaramadı. Yarın için özellikle takip edilmesi gereken ana seviye yine otuz iki direnci olacak. otuz iki direnci üzerine atıp kalabiliyorsa hala pozitif yönde izlenebilir. Ama hep belirtiyorum, Enka yavaş bir hisse, bekletebilir, uzun süre bekletebilir. Net kırılım için de bakmamız gereken ilk aşamada otuz üç yetmiş, burayı aşabilirsek, üzerinde kapanışlar alabilirsek de otuz beş kırklara zirvesine doğru, otuz beş ellilere doğru yeniden bir hareketlenme görülebilir. Hissede hızın hızlanabilmesi için, yeni bir e, hareket başlatabilmesi içinse Bollinger'ın üzerinde kapanış yapması gerekir diye belirtebilirim. Tekfen'e bakalım. Tekfen de bir önceki günkü zirvesini görüp bugün düzeltme yapan hisseler arasında burada özellikle takip edilmesi gereken destek seviyesi otuz dokuz kırk otuz dokuz aralığı. Bu aralıkta dengelenebilirse tekrar yukarı denemeler görebiliriz. Ama önemli direnç noktası, ana direnç noktası kırk dörtler civarı, hatta kırk dört kırk altı aralığını verelim. Bollinger da bu seviyeden geçiyor. Hissenin yukarı yönlü daha hızlanabilmesi ve zirve tazeleyebilmesi için kırk dört kırk altı bölgesini aşması gerekiyor. Bunu başaramıyorsa da düzeltmeye sebep olacak, devam edecek düzeltme. otuz dokuz ilk aşamada ana destek olarak alınabilir. Sonrasında da otuz altı altmışlara kadar otuz dokuz kırılırsa geri çekilme devam edebilir diye söyleyebiliriz.
Aselsan'a bakalım. Aselsan son günlerin en hızlı hisselerinden de. Hatta sabah yayında belirttik. Özellikle açıklamalar gelmezse buralarda satış görebiliriz. Net bir açıklama gelmezse toplantılardan diye. Bugün bunu gördük. Bununla birlikte de altmış dokuz seviyesinden kapanış oldu. Yani dün yaptığı primin tamamını geri vermiş oldu. Sınır seviyeden kapattık, eski zirvesinden. Bu seviye üzerinde e, yarın kalıcı olabiliyorsa tekrar yukarı yönlü ataklar beklenebilir burada. Ama altmış dokuz altında kapanışlar gelmeye başlarsa, en azından saatlik kapanışlar gelmeye başlarsa burada tekrar bir altmış beş altmış üç aralığına doğru baskı görebiliriz. Astor'a bakalım. Astor da kötü kapatanlar arasında. yetmiş dokuz altı burada hep olumsuz diyorduk. Yani yarınki günlerde, yarın ve sonrasında yetmiş dokuz üzerine tekrar atabilirsek bu seksen beş yetmiş dokuz arasındaki testere hareketinin devam edebileceği söylenebilir. Ama eğer yarın da denemelerde, yukarı denemelerde yetmiş dokuz seviyesi aşılamıyorsa burada yetmiş bir seviyesine kadar baskının devam edebileceği söylenebilir teknik anlamda. Yukarı yönlü ne zaman hızlanır? seksen beş direnci gördüğünüz gibi aşılabilirse burada da yukarı yönlü hızlanma beklenir diye belirtebilirim. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş Bollinger'a değdikten sonra, ki bunu özellikle belirtiyorduk, buraya değdikten sonra düzeltme yapabilir diye. Düzeltmenin de hatta seksen altı seksen dört bandına kadar gelebileceği, eğer bu düzeltmeyi yaşarsak da bunun alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğinden bahsediyorduk. Yarın bu aralık görülebilir. Bu aralık görülse de, görülürse de fırsat olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben. Ama mutlaka endeksin sert yükselişi göz önünde bulundurularak stoplu hareket etmekte fayda var. Bu aralıktan alırsanız seksen dört altı kapanışlarda da stop düşünerek alın eğer kısa vadeli işlem yapıyorsanız. Yukarıda özellikle doksan bir seksenler, doksan ikiler direnç olmuş durumda. Eğer bu seviyeye geçilemezse tekrar denemelerde de realize etmekte fayda olur. Eğer doksan ikiler üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa da Tüpraş tarafı zirve tazeler diye söyleyebilirim. İşçiye bakalım. İşçi bankacılık tarafının en güçsüz hisselerinden bir tanesiydi. Hisselerinin başındaydı. Zirvesini tam tazelemişti ki düzeltmeye denk geldi. Burada da sert bir düzeltme gördük. Bundan da bahsetmiştik aslında, on üç yetmişlere kadar geri çekilme görebiliriz diye. Bunu da yaşadık. on üç yetmiş üzerinde kalıcılık olacak mı olmayacak mı? Buna bakacağız önümüzdeki günlerde. on üç yetmiş üzerinde tutunabiliyorsa on dört otuz tepkisi, sonrasında da tekrar on dört doksanlara doğru bir hareket görebiliriz. Ama on üç yetmişler tutunamıyorsa burada on üçe kadar geri çekilmenin devam etmesini bekleyeceğiz.
Akbank'a bakalım. Bankacılık endeksinin son dönem en güçlü hissesiydi. Burada da bir düzeltme oluştu bugün itibariyle. Özellikle yarın yirmi üç yirmi üzerinde kalıp kalamayacağına bakacağız. Bu seviye üzerinde kalabiliyorsa tekrar yirmi dört kırklara kadar, yirmi dört ellilere kadar bir tepki oluşabilir. Buradaki olumsuz taraf iz sürenin altında kapanışların gelmeye başlaması. Eğer yarınki veya sonraki günlerdeki denemelerde bu seviye üzerine yeniden atamıyorsak burada bir süre daha düzeltmenin devam edebileceğini gösterir bizlere. yirmi dört kırk üzeri kapanışlar gelmeye başlarsa da zirvesi yirmi altı seviyesi yeniden hedef olacak diye belirtebilirim. yirmi üç yirmiler kırılırsa da Bollinger'ımız e, zorlandığı, aşmakta zorlandığı Bollinger'ımız yani yirmi bir seksenler yeniden hedef haline gelecek diye de belirtmekte fayda var. Biyen'e bakalım. Biyen'i biz e, bu seviyede belirtmiştim, önermiştik hatta önceki yayınlarda. Hedefinde elli elli iki bandı olduğunu söylemiştik. Burada bu hareketi gördük. Bu bölgede de yatay harekete bağladık. kırk dokuz elli dört bandı bizim testere bandımız. kırk dokuz altında kapanış görmediğimiz sürece hala hissede potansiyel var diye düşünebilirsiniz. Yukarı yeniden hızlanabilmesi içinse elli üçün kırılması gerekiyor. Bunu bir bayrak formasyonu gibi düşünebilirsiniz. Eğer elli üçler kırılırsa da aşağı yukarı üzerine altmış altmış üç bandına doğru da formasyon hedefi olarak düşünülebilecek bir hareket gelebilir diye belirtmekte fayda var. kırk dokuz altı tekrar olumsuz ve kırk altı düzeltmesini bekler. Asuzu'ya bakalım. Asuzu'da özellikle belirttiğimiz direnç noktası iki yüz on dörttü. Bu seviyenin üzerine de hafif ataklar geliyor olsa da üzerinde kapanış göremedik ve tekrar düzeltme yaptık. Bollinger'ın geçtiği seviye e, baktığımızda yüz doksan beşler. yüz doksan beşler üzerinde kaldığımız sürece hala yukarı ataklara açık. Yani iki yüz on dört denemelerine hala açık diyebiliriz. Ama e, tekrar gelecek denemelerde de bu seviye aşılamıyorsa baskı yaratmaya devam edecektir. Gördüğümüz gibi yüz doksan beş iki yüz on beş aralığını, iki yüz on dört aralığını testere bandı yapmış durumda. Bu aralıktaki kırılım da aşağıya da yukarı yeni marj açabilir. Önemli destek seviyeleri de, destek direnç seviyeleri de zaten grafikten görebiliyorsunuz. Emlak Konut'a bakalım. Emlak Konut e, geri çekilmeye rağmen e, pozitif kalabilen hisseler arasında burada özellikle dikkat çektiğimiz nokta sekiz onlardı. Bu seviyenin üzerinde tutunabilmesini olumlu olarak görüyorum ben. Yukarı yönlü hareketlerde de sekiz yetmişlerin aşılabilmesi bizim için olumlu olacak. Eğer yeni denemelerde sekiz yetmiş sekiz doksan bandı aşılırsa emlak konut tarafında yeni zirve beklentisine girilebilir. Buradaki hedef de dokuz altmışlar Bollinger'ın üst bandı olur.
sekiz on altında kapanışlar gelirse bu sefer olumsuz değerlendirmek lazım. Elinde tutan varsa illa bir stop loss noktası belirlemek istiyorsa burada sekiz on altı kapanışları alabilir. Ama burada da özellikle belirtiyorum, eğer trade etme beceriniz varsa bunu yapın. Yoksa sekiz on altı kapanış yapar, ertesi gün sekiz on üstüne attığında siz realize ettiğiniz pozisyonları tekrar yerine koyamıyorsanız, bu, bunu gösteremiyorsanız, yapamıyorsanız burada da çok fazla trade etmenin bir mantığı kalmıyor. Çünkü tuzak olabilir, pozisyonu kaçırabilirsiniz. Bir anlamı kalmaz yaptığınız işlemin. Buna da dikkat etmekte fayda var. Karsan'a bakalım. Karsan'da da özellikle on bir kırklara dikkat çekiyorduk. Buradan gelen düzeltmeyle birlikte onlara kadar geri çekilmiş olduk. on üzerinde kalabildiği sürece hala tepkiye açık. Yukarı yönlü on yetmiş, on kırk, on bir kırk denemelerine hala açık diyebiliriz. Ama on altında kapanış gelmeye başlarsa burada da düzeltmenin boyutu biraz artabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bağfaş'a bakalım. Bağfaş'ta da otuz iki direncinden gelen bir düzeltme var. Bollinger'ın üzerinde tutunmaya çalışıyor dört gündür. Bunu başarabilirse yukarı ataklar görebiliriz. Ama net yukarı hareket için de otuz ikiler üzerinde kapanışlar gelmesi gerekiyor. Olumsuz senaryo Bollinger'ın altında, yani yirmi dokuzların altında kapanışlar gelmeye başlarsa burada e, sınırda kapamış yirmi sekiz doksan dörtlerde. E, Bollinger'ın altında kapanış gelmeye başlarsa olumsuz olarak fiyatlayabilir ki bu da yirmi yediye kadar düzeltmenin devamını getirebilir burada. Makim sorulmuştu. Makim de son döneme baktığınız zaman otuz üç ile otuz yedi arasını testere bandı yapmış durumda. Buradaki marjı değiştirebilecek olan, hareketi yukarı ya da aşağı yönlü e, hızlandıracak olan destek veya dirençteki kırılımdır. otuz üç desteğinin altında e, en azından saatlik kapanışlar gelmeye başlarsa otuz lira seviyesine hedef yapar. Ama burada otuz aşamadığı otuz yedi seviyesini, otuz altı yetmiş seviyesini aşarsa da yukarı yönlü yeniden hızlanabilir hissedeki hareket diye söyleyebilirim ki burada da bayrak benzeri bir formasyon var. Aşağı yukarı kırk kırk iki bölgesine kısa vadede hedefler eğer otuz altı yetmişler üzerinde kapanış gelirse. Gen İlaç'a bakalım. Son dönem hareketlenmeye başlamıştı. Özellikle Körfez turu sonrası. Burada da bir düzeltme gördük. Özellikle dikkat edilmesi gereken dirençler elli dört elli elli yedi aralığı, bu aralık üzerinde fiyatlama başlarsa altmış üzerinde yeni bir zirve isteyebilir. Ama bunu başaramadığı sürece, ki bugün başaramadı ve ciddi bir düzeltme yaptı. Dün yaptığı primin neredeyse tamamını geri verdi. kırk dokuza kadar geri çekilme devam edebilir. kırk dokuzda bu hareketin dengelenmesini bekleriz. Eğer hala yukarı denemek istiyorsa kırk dokuz üzerinde kaldığı sürece sorun yok diye değerlendirilebilir. Yeniden yukarı hareketler gelebilir diye değerlendirilebilir. Ama kırk dokuz altı kapanışlarda tekrar olumsuz ve kırk beş yetmiş kırk üç bandına doğru bir geri çekilme e, beklentisine girilebilir. Aksa çok sorulanlar arasındaydı. Aksa'da da özellikle seksen yedi elli direncinden satış gördük. Dün burayı denemiştik, geçememiştik. Bugün de denedik ve yine geçemedik, satışı gördük. yetmiş dokuz bizim için önemli bir destek seviyesi. Teknik anlamda bu seviye destek olduğu sürece hissenin güç toplayıp yeniden yukarı yönlü hareket yapmasını bekleriz. Yani yetmiş dokuz destek olmaya devam ederse tekrar seksen dört, yetmiş, seksen dört, seksen yedi, elli dirençlerine doğru bir atak görebiliriz. seksen yedi elli zirve öncesindeki en güçlü direnç. Bunu aşmayı başarabilirse önce Bollinger, sonrasında da yeni zirveyi hedefleyebilir hisse diye belirtebilirim. Telekom'a bakalım. Turkcell giderken Telekom'un zayıf kaldığını görüyoruz. Burada da testere bandı olarak yirmi bir otuz, yirmi üç kırklar e, söylenebilir. Bu aralıkta kaldığı sürece e, genel anlamda ciddi bir sorun olmaz ama yirmi bir otuz aşağı kırılırsa burada ilk aşamada yirmi bir, sonrasında da on sekiz doksan desteğine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Teknik anlamda güçlü ve zirve tazeleyebilecek bir hareketin gelebilmesi içinse yirmi üç kırklar bizim için önemli nokta. yirmi üç kırk üzeri kapanış alabilirse ise burada da yirmi beş kırk, sonrasında da yeni zirveye doğru yirmi yedi yetmişlere doğru bir hareket görebiliriz. Turkcell'e bakalım. Turkcell e, endekste bütün olup bitene rağmen pozitif kapatmayı başarabildi. Bollinger'ın üzerinde kapatmayı başarabildi. Gün içinde e, iz süren indikatörünü test etmiş olsa da e, yukarı yönlü bir kapanış yaptı. Burada özellikle geri çekilmelerde dikkat edilmesi gereken seviye kırk üç kırklar ki bu eski zirve seviyesi. Bu seviyeler üzerinde kalabildiği sürece hissede yukarı yönlü hareketin devam edebileceği beklenebilir. Ama kırk üç kırklar altında kapanışlar almaya başlarsa burada da kırk iki elli, kırk civarına kadar, kırk desteklerine kadar geri çekilme, düzeltme hareketi beklenebilir diye belirtebiliriz.
Sasa'ya bakalım. Ee, Sasa'da da yine yukarı yönlü bir hareket vardı son iki gündür. Ee, bugünkü satışla birlikte oraya da sirayet etti. altmış iki yetmişler altında kapatması biraz negatif. Burada elli dokuzlara kadar getirebilir bizi. elli dokuz üzerinde kaldığımız sürece teknik anlamda hala yukarı desteklenen bir hareket izleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu düzeltmede de dip nokta sarı bant olmuştu. Yine geri çekilmelerde sarı bandı kırmadığı sürece, üzerinde kalabildiği sürece sorun yok. Yukarı yönlü hareket devam edebilir. Burada da önemli direnç noktası altmış beş seksenler olur diye belirtebiliriz. altmış beş seksen üzerinde kapanışlar gelirse de yetmiş yetmiş üç bandına doğru tekrar güçlenerek giden bir hareket görebiliriz Sasa tarafında. Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta hep dikkat çektiğimiz nokta otuz dört seviyesiydi. Bu seviye üzerinde kalamıyorsa baskı yer diyorduk. Buradan yine satış gördük. Ee, burada da ilk aşamada otuz bir, otuz birin kırılması halinde de yirmi dokuz ellilere kadar, e, satışın devam etmesi beklenir. Yukarı yönlü hareketlerde otuz iki elli üzerinde yeniden kapanışlar gelmeye başlarsa tekrar otuz dört denemelerine, otuz dört kırk denemelerine açık olur hisse. Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları da yine iki yüz yirmilerden satış yedi bugün. Kısmen pozitif diyebiliriz. Burada iki yüz on ikiler üzerinde, iki yüz on iki iki yüz sekiz bandı üzerinde kaldığımız sürece hala görünüm pozitif diye belirtebilirim. Ne zaman iki yüz on ikiler altında tekrar kapanış yapmaya başlar, bu sefer yine Türk Hava Yolları'nın Bollinger'ın Bollinger'a kadar geri çekilmesini bekleriz ki bu da iki yüzlerde. Orta vadede baktığınızda aslında Bollinger'ın altında olmayan kapanışlar, geri çekilmeler her zaman alım fırsatı olarak değerlendirilebilir burada. Şişeye bakalım. Şişe de zirvesini dün açtı, üzerinde kapanış yaptı ve Bollinger'a kadar hareket etti. Yine Bollinger'dan özellikle size kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ciddi anlamda düzeltmelerin geldiği nokta Bollinger oluyor aslında. Burada da aynı şekilde düzeltmenin geldiği nokta oluyor Bollinger'ın tepe noktası, üst noktası otuz elli iki elliler. Geri çekilmede kırk dokuz altında kapaması biraz e, olumsuz. E, sınır olarak bizim yine iz sürenin e, de hemen hemen üzerinde kapatmış. Yarın baktığımızda kırk dokuz elli üzerinde, kırk dokuz kırk dokuz elli üzerine tekrar e, atabilirse kendine hala pozitif görünümünü koruyabilir diye belirtebilirim. Ama bunu başaramıyorsa yarınki yukarı denemelerde de e, kırk dokuz elli elli bandı üzerine atamıyorsa burada kırk yedilere kadar bir baskı oluşabilir yeniden.
Ford Otosan'a bakalım. Burada da kısmi bir düzeltme var sekiz yüzlere kadar. sekiz yüz üzerinde kalabildiğimiz sürece bir sorun yok. Hala yukarı desteklenebilir, tepkiler gelebilir. Yukarı tepkilerde de özellikle dikkat etmemiz gereken ana seviye sekiz yüz otuz dörtler gibi görünüyor buradan baktığımızda. sekiz yüz otuz dörtler üzerinde kapanış gelirse zirve tazelemesi beklenebilir. Aşağıda sekiz yüz, sekiz yüz altında kapanış alması halinde ise yedi yüz altmışlara kadar geri çekilme beklenir. Geri çekilmede az önce de belirttim, Bollinger önemli. Bollinger'ın altına sarkmadığımız sürece bu geri çekilmelerde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ki altı kapanışlarda mutlaka stop düşünülmeli bu tip durumlarda da. Yayla gıda çok soruldu. Burada da otuz üç otuz denemeleri özellikle gördüğünüz gibi direnç konumunda. Burası uzun zamandır aşamada alçalığını kırıyor. otuz üç otuz denemelerini yapıyor. Yine başarısız oluyor. Geri çekilmelerde özellikle destek olmasını beklediğimiz nokta otuz seviyesi olur. otuz üzerinde kaldığı sürece hala güç toplayıp otuz üçleri deneme ihtimali vardır. Ama yukarı yönlü sert hareket edebilmesi için de otuz üç otuzlar üzerinde kapanış, sonrasında da otuz altı ve otuz dokuz dirençlerini hedef yapabilir. Geri çekilmelerde ise negatif düşünebileceğimiz nokta otuz otuz altı kapanıştır. otuz düz rakam söyleyecek olursak otuz altı kapanıştır. Bu da tekrar hissedeki görünümü negatife çevirir diye belirtebilirim. Alarko'ya bakalım. Alarko da çok sorulanlar arasındaydı. Bugün yine zirveye doğru bir hareket yaptı ama endekse gelen satışlarla birlikte burada da satış gördük. Özellikle burada kapanışın gelmesi gereken seviye seksen yedi üzeri. seksen yedi direnci üzerinde kapanışlar almaya başlayabilirsek doksan bir, doksan Bollinger'a doksan birin üzerine doğru bir hareket görebiliriz. doksan bir doksan ikinin Bollinger'ın tam net değerine bakalım. doksan ikiymiş. doksan ikilere doğru zirve tazelemesi görebiliriz. Ama bunu başaramıyorsak, seksen yedileri geçe-, geçemiyorsak da yeni denemelerde de ilk aşamada seksen lira civarına kadar düzeltmenin devamını bekleriz. seksen lira kırılmadığı sürece hala herhangi bir sorun yok diye düşünebiliriz hissede. seksen altında da olumsuz ve yetmiş altıya kadar düzeltmenin devamı beklenir.
Son olarak Tezol'a bakalım. Ee, Tezol güçlü bir hareket yaptı. Pozitif kapatmayı başarabildi. Hatta bugün zirvesini aştı. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken on beş on altı bandındaki yatay hareket. Bunu e, bozmadığı sürece, bu aralığı kırmadığı sürece hala hissede yukarı potansiyel var diye düşünebilirsiniz. Bollinger üstü teknik anlamda kapanışlar gelmeye başlarsa da, yani on yediler üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa da yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. Burada çanak hareketine dikkat etmek lazım. Çanakta ne kadar? dokuz liradan başlayan on altılara giden bir hareket var. Aşağı yukarı yedi lira var burada. Eğer on altı üzerinde kapanışlar gelir, Bollinger'da aşılırsa yirmi üç lira seviyesi teknik anlamda da burada hedef seviye olarak düşünülebilir. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar.